Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Temmuz ayında arkadaş ortamlarınız, kalabalık gruplar, sosyal organizasyonlar ön planda olacaktır. Geçmişte kurduğunuz hayalleri hatırlayabilir, girdiğiniz yeni ortamlarda farklı bakış açıları geliştirebilirsiniz. iki Temmuz'da gerçekleşen Dolunay, aşk hayatınızla ilgili konuları ön plana çıkaracaktır. Kıskanç, tutkulu ve e, arzulu yaklaşımlar sergileyebilirsiniz. Takıntılardan uzak durmanız, e, sevgilinizle olan ilişkilerinizde daha esnek hareket etmeniz çok daha yararlı olacaktır. Özellikle mevcut ilişkilerinizde bir takım gerçekler açığa çıkabilir. Ee, yüksek enerjinizi, yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz alanlara ve sorumluluklarınıza odaklayarak çalışmalarınızdan çok daha fazla verim alabilirsiniz. on altı Temmuz'da gerçekleşen yeni ay, yeni ortamlara girebileceğinizi ve yeni insanlarla tanışabileceğinizi gösteriyor. Eğer bir kursa ya da bir etkinliğe başlamayı düşünüyorsanız bu tarihler çok uygun bir süreç olabilir. Ancak bu süreçte özellikle aşk hayatınızda ve arkadaşlarınızla olan diyaloglarınızda fikirsel çatışmalardan uzak durmanız, güç savaşlarına girmemeniz ve kendi kontrolünüzü kendi içinizde sağlamanız çok daha yararlı olacaktır. Gerçeklerden uzaklaşabilecek e, paranoyaya yakın düşünceler e, fazlasıyla aklınızı meşgul edebilir. Spor yaparak, e, sizi rahatlatan aktivitelere vakit ayırarak kaygı ve korkularınızın üstesinden gelebilirsiniz. yirmi beş Temmuz'da başlayan Venüs Retrosu altı Eylül tarihine kadar devam edecek. E, bu süreçte geçmişten bugüne gelen aşklarınız, ilişkileriniz e, tekrar yeniden su yüzüne çıkabilir. Uzun süredir görüşmediğiniz insanlardan haber alabilir. Eski sevgilerinizle iletişime geçebilirsiniz. Geçmişte yarım kalan, üstü kapatılan, ifade edemediğiniz konuları gündeme getirerek bir sonuca ve bir karara bağlamak açısından çok uygun bir süreçte olacaksınız. E, bu tarihlerde yeni bir ilişkiye başlamanız, eski sevgilinizle barışmanız tavsiye edilmez. Ağustos ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.